Merhaba değerli yatırımcılar ve sevgili dostlar, ülkemizin vefakar ve cefakar yatırımcıları, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu hem endeks analizinden bulunacağım bir miktar hem de halka arzlar üzerinden geçeceğim. Halka arz videoları ile ilgili bir talepte bulunmuştum Twitter Broker N K adresimizde. Yaklaşık iki yüz tane yorum geldi arkadaşlar. Bu yorumlarda tabii ki çok çeşitli hisse senetleri talebiniz var. Hak da veriyorum. O yüzden de bu videoyu böyle tek bir hisse senedinin temel tekniğine bakarak değil, bu videoyu izleyen bütün halka arzcılar genel bir bilgilendirme içerisinde olacak ve gayet tatmin olacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten e, yüreğinize dokunacak, hem size anladığımı anlayacağınız hem de bir miktar çözüm ve durum analizinden e, durum analizinin farkına varacağınız güzel bir video olacak. Ama benim de sizlerden bir talebim var. Birincisi, kanalımıza abone olun. Aynı zamanda bildirimlerinizi açın arkadaşlar ki videoyu ilk izleyenler sizler olun. Fırsat videoları geliyor. Kağıtlar çok güzel para kazandırdı son dönemde. Onları ilk izleyenlerden olmadığınız için geceden emir veriyorlar vesaire, sizler geç kalıyorsunuz. Bu bir. İki, videomuzu lütfen beğenin. Altına nokta dahi olsa fikir ve taleplerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ama en büyük talebim sizlerden bugün şudur. Beni, beni seven, bana değer veren tüm dostlarımıza sesleniyorum. Hangi halka arzı olursanız olun fark etmez. Asce'de, Taten'de, İzenerji'de veya işte Kale Seramik fark etmez. Bu videonun linkini o Telegram gruplarında paylaşın. Bunun sebebi, bugün bana birçok yerden mesaj geldi. Hocam işte Asce ile ilgili battı diyorlar. İşte İzenerji bir daha çıkmaz diyorlar. İşte Kale Seramik'te kaçın diyorlar. Bu diyorlar kim diyorum? Yok. Ahmet, Mehmet, hatta öyle bile değil. İşte ee, tavancı bilmem ne. Yani ismi de yok ortada. Arkadaşlar bu insanlar gerçekten bazıları ajan. Yani ajanlıktan kastım bildiğiniz bazı grupların, bazı manipüla-, manipülatörlerin e, asgari ücretli elemanları. Bunlara maaşlar veriyor. Sattırmak istiyorlarsa negatif yönlü. İşte bitti kağıt, battım. Kendisi de o kağıttaymış gibi yorumlar yazıyor. Sizlerin moralini demoralize ediyor. E, manipüle ediyorlar kesinlikle. Spekülasyonlar yayıyor, yayıyorlar. Her türlü oyun yapılıyor. Aynı zamanda işte E, ne derler, mallandırmak istiyorlarsa, yani satmak istiyorlarsa da pozitif yönlü yorumlarda yorumlarda bulunuyorlar. Sizlerden talebim bu videonun linkini lütfen o kanallarda paylaşın ki insanlar gerçek yorumlardan yararlansınlar. Çünkü biz hiçbir zaman ne bir hisse senedini iyileme yaparız ne kötüleme yaparız. Analizimizi yaparız. İyiyse durumu iyi, kötüyse kötü, durumu kötü. E, genel durumda analizimizi yaparız. E, şimdi videoya başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle şöyle ufak bir endeks analizi yapmak istiyorum videodan e, önce. Şimdi bugün itibariyle gerçekten eksi iki nokta otuzlara varan negatif yönlü bir fiyatlama var endeksimizde ve tam destek bölgelerine gelmiş durumda. Şu an itibariyle bu fiyatlamanın eğer devamı bu şekilde gelirse, yani e, tam kapanmadı endeksimiz.
Kapandıktan sonra eğer hisse senedimiz, da pardon endeksimiz eğer yedi bin sekiz yüz yetmiş altına sarkarsa yedi bin yedi yüz kırk bölgelerine kadar tekrardan çekilme ihtimalimiz var arkadaşlar. Buraya doğru endeksimiz sarkabilir. Ama biz endeksimizin ötesinde, çünkü endeks mühendisliğinin ötesinde halka arzların geneline baktığımızda maalesef çok sert bir çekilme ile karşı karşıyayız. Yani yatırımcılar, e, halka arzlar tabii ki sadece halka arzlar değil ama genel olarak bir sene süre zarfında halka arz edilen birçok hisse senedinde gerçekten ciddi çıkışlar var. Bunun sebeplerini aslında bir önceki videolarımda anlattım. Yani bu halka arz videoları sadece ilk defa şimdi yapmıyorum. En az üç tane güncelleme yapmışımdır. İlk hatta Asya Gayrimenkul videomuzda yirmi bir lirada verip e, ilk direnç bölgesi olarak da şurayı yüzde on beş band, yüzde on iki bandında bir değerlendirme, yani yirmi beş bölgesini direnç bölgesi olarak vermiştim. Eğer burası kırılamazsa tekrardan destekleri yirmi bir liralı onaya gelebilir. Eğer kıramazsa karınızı alabilirsiniz demiştik. Sonra güncelleme videosu şu şekildeydi. Savaş çıktı ve savaş videosunda halka arzlarla ilgili şundan bahsettim. E, çünkü trendleri kırmaya başladılar. Ana trend desteklerini kırdıkları yirmi bir lira zaman, e, civarındaydı o zaman Asya mesela. E, o zaman da şunu söyledim. Arkadaşlar halka arzlar panik ortamlarında ilk satılacak kağıtlardır. Neden? Çünkü tahtacıların en büyük e, rahat işlem yapabileceği noktalar buradadır. Çünkü herkes kârda. Küçük yatırımcı, halka arz eden ufak ufak yatırımcılar ama milyonlarca yatırımcı var. Bunlar ufak ufak da olsa kârdalar. Bunlar korkarak elindeki malları ufak da olsa satmaya devam edecekler. Ve böylelikle tahtacı yirmi bir lirada toplayacağı malı niye yirmi bir lirada toplasın? Hazır panik var, hazır bir bahane var, savaş var. Bunu on altı lira bandına kadar sarkıtma ihtimali var. Bunları o zamanlar konuştuk arkadaşlar. O zaman hatta şunu söyledim, çok net hatırlıyorum. Eğer altı ay bu tahtada beklemeye gözünüz yemiyorsa kağıtları verin. Çünkü halka arzlar satışları devam ve baskılamaları devam edebilir. Çünkü biz bunları analiz ettiğimiz dönemlerde Eylül'dü. Ekim'in altısında maalesef çok e, acı bir savaş, savaş bile diyemeyeceğimiz e, bir teröristlik, terörizm var şu an orada. Bir terörizmle karşı karşıyayız ve bunu tabii ki borsamız bahane etti. İlk başlarda ardından gelen faiz kararlarıyla bunları beslemeye devam ettiler. Neyse, geçmiş geçmişte kaldı. Hala elinde tutanlar olabilir. Çünkü bazıları da diyor ki hocam ben e, videolarınızı sonradan izledim. on altı on yedi liralarda aldım veya on sekiz lira maliyetle bekliyorum. Onlar zaten e, şurada on dokuz liradayken kar bile ettiler. Ama e, ben burada yirmi bir lirada aldım bekledim veya işte daha önceden almış yirmi yedi liralarda, yirmi sekiz liralarda alanlar da olabilir. O arkadaşlarımız da zararda bekliyorlar. Benim amacım şu arkadaşlar. Benim amacım her zaman sizlere destek olmaktı, sizlere para kazandırmaktı. Burada her zaman teknik, temel, bilanço, takas, derinlik, bütün analizlerimle sizlere destek oldum. Her zaman böyle oldu. Şimdi de aynı şeyleri yapacağım. Sizlere anladığımı anlatmaya geldim zaten buraya. Yani bu linkleri paylaşın dememin sebebi de o. Ufacık da olsa bir çıkar yolu aramaya çalışan, psikolojisini bozulmuş, oradaki kötü yorumlarda, küfür kıyametlerden yorulmuş insanlar. Onlara destek olmak için yapıyorum bu videoyu. Net bir şekilde söylüyorum. Asya Gayrimenkul on altı yirmi beş seviyelerine düşerek gerçekten çok ciddi bir negatif ayrışmış durumda.
Düşen seviyelerine yakın olsak da hala bu düşen trendin üzerinde kırılım yapamadık. Zaten bu hacimsizlikle de yapmamız çok kolay değil arkadaşlar. Ama ve lakin bu onların dediği gibi şirketin battığından, bu şirket bittiğinden, çöktüğünden, patronunun battığından alakası yok arkadaşlar. Bunları paralı ajanlar, ben kötü tabirler kullanmak istemiyorum. Paralı ajanlar. Yoksa Aziz Yıldırım'ın söylediği bir tabir vardır. Onu söylemek istemiyorum. Onların söylediği bir durum söz konusu değil. Diyeceksin ki hocam batmayan şirket nasıl bu kadar düşer? Düşer. Düşer. Ben sana birazdan ne trendler göstereceğim. Bunlar seni rahatlatacak. Bunlar seni orta vadede, bak kesinlikle kısa vadeli değil. Minimum üç ay daha. Minimum üç ay daha gözden, bir ay sonra çıkarsa çok, ne ala, ama minimum üç ay daha gözden çıkaracaksın. Bunu söyleyeyim arkadaş. Bugünden yarına para katlanacak ralli döneminde değiliz. Ben bunu bütün tweetlerimde şu an aç benim Twitter adresimi veya Telegram Broker N K Borsa Analiz kanalımı aç burada. Ee, kesinlikle ve kesinlikle rallide olmadığımızı bin kere bağırdım. Rally'de olmadığımız için toplama dönemindeyiz. Toplamayı nereden anlıyorsunuz hocam? Şimdi bak ben sana bütün bilgileri vereceğim. Ben sana burada bütün bilgileri vereceğim. Seni tatmin edeceğim, merak etme. Şimdi iş yatırıma geliyorum. Bu tahtadaki en büyük bugün ayrışan mesela en iyi alıcı iş yatırım. yüz yirmi yedi bin lot almış. Şimdi bin lotu alan küçük yatırımcı kaos içerisinde ama adam gidiyor yüz yirmi yedi bin lot mal alıyor buradan. Hatta on altı kırk dört maliyeti bugün iş yatırımın. Bak adam bugün aldığı yüz yirmi yedi bin lotla bile terste. Şimdi iş yatırım affedersiniz ama enayi mi? Ve şimdi size daha önemli bir şey söyleyeceğim. İş yatırımın bu zamana kadar toparladığı, son halka arzından bu yana topladığı mal ne kadar? Ne kadar biliyor musunuz? dokuz nokta üç milyon. dokuz nokta üç milyon lot, yuvarlıyorum on milyon lot mal almış. on milyon malın maliyetini biliyor musunuz? İş yatırımdaki on milyon lotun maliyeti yirmi bir otuz. Arkadaşlar Q N B Finans Bank altı milyon lot almış, maliyeti on sekiz elli sekiz. A bir Kapital o buralardan toplamış. Ama en önemlisi iş yatırım. dokuz nokta otuz milyon lot. Ona çarpsan şu an adamın maliyeti yüz yirmi, şey, iki yüz on milyon şu an adamın elinde olması gereken mal varken şu an ne kadar var biliyor musunuz arkadaşlar? yüz altmış milyon. Adam elli milyon T L zararda. Bak bu adam dediğim bu grup olur, genel takas olur, o önemli değil. Ben orada değilim. Şu an ben elimdeki verilerle konuşuyorum. Boş konuşmuyorum. Verilerle konuşuyorum. Şirket battı bitti. Ne batması? Arkasında Sanko var. Kim batıyor ya? Hangi Sanko batmış da bu batacak?
İleride iş anlaşma kapları gelecek, bilmem ne kapları gelecek. Göreceksiniz o zaman. Tahtacı elindeki maliyeti düşürebildiği kadar düşürme çabası içerisinde hareket ediyor. Bu adam ne zaman doyarsa, genel endeks ne zaman toparlarsa bu kağıtlar dönecek. Bu kadar basit. Ama sen her gün kağıda bakarak, her gün Telegram dinleyerek analizleri böyle abuk subuk değerlendirirsen emin ol sana var ya neredeyse halka arz fiyatlarında mal sattırırlar. Şimdi geliyorum. Bir örnek vereceğim dedim ama dur. Üçüne bakayım ondan sonra vereyim. Geldim Taten'e. Taten farklı bir kağıt mı? Değil. Grafiğe bak, grafiğe bak, grafiğe bak. Halka arz bunlar. Grup. Halka arz grubu olarak düşün. Hani BIST yüz diyoruz ya yüz tane hisse senedi. Halka arzlar da genel bir grup hareketi yapıyor arkadaşlar. Neden? Daha demin ne dedim ben? Ee, bunu Eylül ayında yaptığım videoda söyledim. Eylül-Ekim ayında yaptığım videoda söyledim. Arkadaşlar savaş dönemi ilk satılacak kar, kağıtlardan birisi halka arzlardır. Çünkü içeride milyonlarca küçük yatırımcı var. Elindeki malı satmak istemeyen yatırımcı var. yüz lot bile olsa hazır panik varken o yüz lota bile adam göz dikmiş durumda. Bunu söyleyeyim. Taten. Hayır arkadaşlar, aynı senaryo. Asya gibi. Yatay trendde mesela otuza beş yetmişler üzerine kalmalıydı. Kalmadı. Mesela bu tahtanın trende geçmesi için kırk iki altmışları kırması lazım. Kırmadı. Şu an için hala baskı trendi devam ediyor. Yarın da devam edecek. Bunları ben söylüyorum. Bakın net söylüyorum. Dostlar net söylüyorum. Benim üyelerim var. Üyelik sistemim var. Üyelerimde bile Taten olan arkadaşıma ben aynı şeyi söylüyorum. Bu tahtayı ya trade edip dirençle destekle benim verdiğim her gün adam benden destek direnç öğreniyor. O dirençlerde satıp destekle alma fırsatı var. Lot arttırabilir, maliyet düşürebilir ama kaçı yapar? Yapanlar yapıyor. Ama sana da şunu söylüyorum. Yarın öbür gün çıkacak anlamında değil. üç ay ne dedim? Gözden çıkartılacak. Çünkü bu tahtalar buradan eninde sonunda bu çanaklamaları yaparak katlamasını yapacak. Şimdi ben sana birazdan bunları göstereceğim. Enerya farklı mı? Enerya. Emin olun bunların takasları da aynı arkadaşlar. Emin olun. Tahtacı mali bak. Enerya kırılımda yüz elli üç kırılımını yapamadı ve bugün maalesef eksi beş daha geri geldi. Bak Enerya en çok kırılıma yakın olan tahta olmasına rağmen bugün Enerya da kıramadı. Elinde yüz kırk iki desteği, yüz kırk bir nokta iki desteği. En azından şunu söylerim mesela Taten üst kanalda değil, Enerya üst kanalda. Ama yarın eğer yüz kırk biri alta kırarsa geçmiş olsun, Taten gibi alt kanala, Asya Gayrimenkul gibi alt kanala geçmiş olacak. Peki Atakey Patates farklı bir durum mu var? Ona da bakalım hemen. Atakey Patates de aynı arkadaş. Atakey Patates en azından yataydaki trend elli trendini kırmamış durumda. Ve ana trendde o zaman güncelledim. Tabii üyelerimizle yaptığımız yayınlarda. altmış iki direncini kıramazsa tekrar döner dedim. Döndü. Ama tabii ki hedef bu mu? Değil. Hedef burada arkadaş. Burada ben bugünden anlatıyorum bunu. Ben dipte anlatırım arkadaş. R S I bilmem yüze gelmiş. Samat gibi hisse senetlerini pazarlayanlar var ya. Onlar, onların yatacak yeri yok. Ben R S I'yi dipte kağıtlar. Teknik olarak ha bunun altına gelmez, elli liranın altına düşmez demiyorum. Ama düşse bile ne kadar düşecek kardeşim?
Ama pazarlanan birçok kağıt var. R S I'lar doksan sekiz, onlar düştü mü yüzde elli altmış düşüyor. Bir anda. Ve bir daha da yıllar sonra çıkarsa çıkar. O yüzden ben uyarıyorum. Pimi çekilmiş bombalarda değil, gerçek analizcilerle. Benim gibi e, tekniğini temelini bahseden, takasından bahseden, öyle ne destek veriyor, ne direnç veriyor, ne stop veriyor, hiçbir şeyden bahsettiği yok. Hadi arkadaşlar hep beraber A T K alıyoruz. Neden alıyoruz? Sana ne kardeşim? Sa- e, hesap mı vereceğiz diyor bir de sana. Onları bir geçin. Bu tahtanın da elli lira bölgesinden bak büyükten bir ikili dip formasyonu yapıp artık yavaştan trende dönmesini istiyorum. Benim hedefim belli bu kağıtlarda. Hepsinin arkasındayım. Bugün de arkasındayım, yarın da arkasındayım. Çıksa da arkasındayım, düşse de arkasındayım. Umurumda bile değil. Ben gerçek yatırımcıyım ve gerçek yatırımcılara sesleniyorum. A T K patateste de bir zamanda çok para kazandırdık. Düşeni kıramadı ve geldiği nokta savaşla beraber aynı senaryo. Enerya aynı senaryo. Taten aynı senaryo. Kale Seramik aynı senaryo. Kale Seramik de farklı değil ki. Buyur. Bak teknik durumu aynı. Aynı baskı içerisinde hareket ediyor. Aslında taş gibi de firma. Ama istediğin düzeyde tepki geldi mi? Gelmedi. Başka ne var? İzdemir Enerji. Kötü hisse senedi mi? Değil. Takasına baktığında kimlerin toparladığı belli. Bunları tabii gören var, görmeyen var. Görüp de bilerek sattırmaya çalışan da var. O da ayrı bir senaryo. Şimdi İzdemir Enerji'nin geldiği nokta ortada. Şimdi şunu demiyorum, bu yarın buradan daha otuz altına vermez. İsterse yirmi beş liraya kadar verir. Onu da söyleyeyim. Ama bunun üç aylık vadede toparlayıp trendleri kırması, özellikle otuz beş liraların üzerine attığı takdirde hareketleri yukarıya döndürmesi. Bak hacim çok zayıf. Hacimlenmesi lazım bu tahtaların. Ama her şeyden öte dip bölgelerde hisse senedi sattırmaya çalışanları geçin. Arkadaşlar borsa eninde sonunda rally ile karşı karşıya gelecek. He, bir de şu. Rally kısmını geç. Onu en sonunda ekleyeceğim ama en önemlisini de söyleyeyim. Ya işte İzdemir battı, çöp kağıt, şöyle kağıt, böyle kağıt. Değil abiciğim. Ne alakası var? Ne alakası var? Ben sana hemen göstereyim. Ofis yem. Tekniğine bakalım. Buyurun. Bak teknik. Ne var başka? Bir dakika. Önümüzde şöyle ufak açalım. Ne var? Tarkim. Yeni halka arzlardan o da çok trend yaptı. Buyurun. İkili tepe, ikili tepe fiyatlaması. Ardından Tarkim'den sonra Hatsan. Buyurun. Tepkiler alsa da negatif yönde ayrışmaya devam ediyor. Mekak. Buyurun. Bunlar mesela ikili tepeleri yeni yapıp çok kritik noktalarda olan hisse senetleri. Bunlar mesela D M R Gıda. Buyurun. Ardından ne var? Kuzu Grup Gayrimenkul.
Bunları özellikle gösteriyorum arkadaşlar. Bunlar her kağıt için geçerlidir. Kuzu kuyruk verme. Buyurun teknik analizi. Yani artık halka arz fiyatına gelmeye gelmiş. Tap Gıda halka arz fiyatına gelmiş. Hemen hemen hepsinde bak buyur. Hepsinde aynı grafikleri göreceksiniz. Bunun sebebi halka arzların genelinde negatif bir ayrışma söz konusu. Tamam, bu kadar. Peki bunların sonunu ne bekliyorsunuz hocam? Yani tamam anladık. Düştü. E, düzeltme, çanaklama dediğiniz hareketten bahsediyorsunuz. Bize üç ay diyorsunuz. Orta vade diyorsunuz. Bize yatırımcı olun diyorsunuz. Mümkünse maliyet çekin diyorsunuz. Sabredin diyorsunuz. Peki bunun sonunda ne bekliyorsunuz? Astor'un bile geldiği yok nokta ortada. Astor'un bile ki çok güçlü firma. Benim sonunda beklediğim arkadaşlar şu. Buyurun. Bu düzeltmelerin ardından rally'nin gelmesi. Bu bir tane örnek. Alfas. Buyurun. Bu düzeltme testere modundan aşağı yönlü bir bıktırma az değil ha. Şimdi burada mesela yüzde kaç düşüş var? Yüzde elli var. Kuzu grupta ne kadar var? Yüzde kırk sekiz, hadi elli de. Yani Alfas burada sen küçümseme buraları. Peki bunun arkasından ne gelmiş? Rally gelmiş. Ya natürel gaz ya. Natürel gaz. Buyurun. Burada süründürdü. Gerçi bu kadar süründüreceğine inanmıyorum ama süründürdü ama kardeşim arkasında üç liradan otuz lira on katına giden bir natürel gaz var. Başka ne gelir aklımıza? Aztek. Aztek teknoloji. Buyurun arkadaşlar. Buyurun. Süründürmedi mi Aztek? Burada süründürmedi mi? Şubat depreminde süründürmedi mi? Seçime kadar süründürmedi mi? Burada yüzde yine elli düşmedi mi Aztek? Arkasından ne geldi kardeş? Ne geldi? O kardeşlere sesleniyorum. O dolandırıcılara yüzde yedi yüz geldi. Yüzde yedi yüz Aztek geldi. Başka bu Aztek'i de ben kırk lirada verdim ha. Bunları söylemekten de gurur duyuyorum. Gurur. Şimdi ben bu tahtaların arkasındayım diyorum ya Atake patateste. yüz elli lira geldiği zaman üstad Allah razı olsun diyenler çıkacak ama o zaman konuşan bu kağıt ne oldu hocam patates oldu falan diyenler acaba o zaman ne olacak kardeşim? O zaman ne olacak? Ben ona geleceğim. Evet dostlar, bakın size şunun özetlemek istiyorum. Ben burada anlatmaya çalıştığım mevzu şu. Kesinlikle anlatmaya çalıştığım ve inandığım nokta. Bir, bir, başlık bir. Borsa bitmedi, asla bitmez. Bunu söyleyeyim. Her türlü durumda iki bin bir krizinde bile bitmeyen borsa iki bin yirmi üçte faizler işte kısa dönem arttırıldı. Sonra da bir, bir, merak etmeyin sabite bağlanacak. Hatta sonra da düşecek yavaş yavaş. Bu dönemde borsa bitmez. Bu bir. İki. Halka arzlar karlı olan A T K gibi iki kat kar açıklamış. Bir önceki döneme göre iki kat kar açıklamış A T K gibi şirketler ki esas faaliyetinde bile karlılık var bu şirketin. Bunlar pozitif ayrışacaktır. Karlı şirketler iki, bak ikinci başlık. Karlı şirketler pozitif ayrışacaktır. Orta vadede net. üç.
Telegram gruplarında gidip vakit ayıracağınıza gelin videolarımızı izleyin. Twitter'da Broker N K, Instagram Broker N K, Telegram Broker N K, Borsa Analiz kanallarını takip edin. İlla gelin üyelikte katıl butonundan üye olun demiyorum bak. Üye olup olmamak senin elinde, hiç önemli değil. Oralarda değilim. Ben zaten bunu genel video olarak yapıyorum farkındaysanız. Üçüncüsü de Telegram'da gidip carçutları dinlemek yerine yatırımcı olun, sabırlı olun. Bak ben söylüyorum, buradan daha yüzde dört daha düşmez değil. Gerekirse ekranı kapatın. Gerekirse ekranı kapatın. Ben kuzenime bile bunu söyledikten sonra sana da bu aynı şeyi söylerim. Ben sana ayrı yere koyayım, onu ayrı yere koyayım, yok böyle bir şey bende. Sizlere özellikle sesleniyorum dostlar. Bakın size şunun sözünü verdim ben. Bu işe çıkarken üç yıl oldu benim bu işi yapalı. üç yıldır da nerelerden neler görerek nerelere getirdik insanları. Ne arabalar aldırdık, ne evler aldırdık, ne e, plakalarda Broker N K yazılarını paylaştık. Bak yarın da aynı şeyler yaşanacak. Sizi temin ediyorum. Elinizdeki malları çarçur etmeyin, paraları çarçur etmeyin. Ne yapacaksın? Faize et bak. Faize mi yatıracaksın? Buyur kardeşim, seni tutan yok. Ama faiz hassasiyeti olan kardeşim senin burada maliyet çekip sabretmekten başka çaren yok. Buralarda yüzde otuzlarla yüzde yirmilerle stoplamayın. Sabırlı olun. Tepki aldı. iki güne üç güne bakar bak. İyi bir borsada üç güne bakar senin zararının çıkması. Bana sana bunu bir dostun, bir kardeşin olarak söylüyorum. Tamam. Telegram gruplarını bir kenara bırakıyorsunuz. Gerçek yatırımcı oluyorsunuz. Bakın bu videoyu bütün halka arz gruplarına atın. Atake, Kuzu Grup, Aztek fark etmez. Bütün halka arz, hangi halka arz grubunu takip ediyorsan, Taten olsun, Ofisyem olsun. Ofisyemci de bu videoda bir cevap bulacak kendine. Burada teknik analize bakmaya gelmedim zaten. Burada gelip de test destek şurada direnç, hayır. Bunu geç. Adamlar cayır cayır yukarıda mallanmış kaldılar. Tahtacılar bile terste, daha Asya özelinde anlattım. Hepsinin hemen hemen böyle bir durumu var. dokuz milyon lot toplanmış iş yatırımdan. yirmi bir otuz maliyetle arkadaş. Sen on altı, on yedi, on sekiz lira maliyetle ağlıyorsan o adam ne yapacak? Sen beş bin lira zararla ağlıyorsan elli milyon zarardaki adam ne yapsın? Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince bu süreç daha zorlaşsın fark etmez. Ben mücadele etmeye, sizler için mücadele etmeye devam edeceğim. İyi günler geldiğinde de bunları çatır çatır kutlamasını da biliriz. Tamam? Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah en yakın zamanda zararlarınız çıkar. Şunu unutmayın, hep yanınızdayım. Allah yardımcımız olsun. Başarılar.